Teşekkür ederim. Bugün e, bir iftar yemeğimiz vardı. Oraya katıldık. E, akabinde e, bir dernek ziyaretimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlarımızla beraber. Durmak yok. Çalışıyoruz. E, bu, bu sabah da e, öğleden sonra e, Şekerevleri e, civarındaydık. Oradaki esnaf kardeşlerimizi ve pazar esnaflarımızı ve pazarda pazarlanan e, vatandaşlarımızla beraber hasbihal etme fırsatını bulduk. Ortam, saha çok güzel, çok memnunuz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı vatandaşımızın teveccühü müthiş. Ben buradan sizin aracılığınızla bütün Uşaklı hemşerilerimize bize göstermiş olduğu teveccühten dolayı teşekkür ediyorum. Çalışmalar hızla devam ediyor arkadaşlar.
Muzaffer Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, Başkanımın da söylediği gibi teveccüh var e, halk tarafından. İnşallah bu teveccüh oy olarak bize döner. Ee, İnşallah buradan en azından bir vekil göndeririz. Ee, yani sahada iyi çalışıyoruz. Ee, zaten her birimizin e, ayrı da ekipleri var. Önümüzdeki günlerde biraz daha yoğunlaşacağız Allah'ın izniyle. Ee, teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Uşak'ta M H P'nin bildiğim kadarıyla en genç vekil adayı şu anda sizsiniz bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Evet, evet en genç benim şu anda. Hatta e, AK Parti'deki hanımefendinin yaşını bilmiyorum ama e, o bizden büyükse Uşak'taki en genç vekil adayı şu an listelerde. E, tabii genç olmamızın da bir e, şey e, nasıl söylesem e, genç olmamızdan kaynaklı da biraz daha ilgi görüyoruz. Yani bu da bizi ayrıyetten mutlu ediyor. İnşallah hepsi oya dönüşür. Yani en azından buradan bir vekil gönderelim inşallah.
Gençlerimiz gençlerden yana.
Evet.
İbrahim Bey, siz neler söyleyeceksiniz çalışmalar hakkında?
Biz e, bütün teşkilatlarımızla birlikte topyekün e, birlik beraberlik içerisindeyiz. E, çalışmalara hep birlikte katılıyoruz. Tabii e, çok hepimiz katılsak bu caddelere, sahalara sığmayız. O yüzden belirli sayıda kişileri talep edip öyle katılıyoruz. Yani bize bize karşı halktan çok büyük teveccüh var. Bunun farkındayız. İnşallah biz bu işi e, başarıya götüreceğiz. Sefer bizden, zafer Allah'tan diyorum.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.